Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Rahman'a övgüler olsun. Güzellikleri çok. Her şeyi kuşatan Rabbimiz ne yücedir. Hayattaki en zor durum ertelenmiş ve amaçsız yaşam. Genç yaştaki karamsarlık, ileri yaşlardaki pişmanlık, kabullenmek zorunda olduğu çaresizlik. Aslında bütün hepsinin çözecek olan, hepsinin yani bu sıkıntıların kaynaklandığı yer ile çözüm yeri tabii ki de bellidir. Gerçekten Rabbini bilen, bu doğrultuda bulan, haddini bilen, onun çizdiği çizgiyi takip edenlere bir amaç belirlenir. Rab onlara hayattaki en değerli şey, bir amaç edinmeyi, iyi bir insan olmayı, aklını en iyi kullanmayı, hayırlı işlerde yarışmayı ve nihai bu dünyada, umudun zirvesinde, neşe içerisinde yaşarken artık karamsarlıkta tamamen sıyrılırken genç yaşlı fark etmez. İmanı bütün olmayanın karamsarlıkta hapsolmaması imkansızdır. İşte bu hasep ile, yani bu doğrultuda iman bize nur olur, rahmet olur, şifa olur gerçekten ve en büyük amaç için yaşar insan. Gerçekten Rabbinin hoşnutluğu, onun saltanatında pay sahibi olmayı ebediyen, onun ağırladığı o en değerli misafirlerden olmayı amaçlar. İleride yaşlardaki pişmanlık, yani bütün pişmanlık zaten gene amaç, doğru amaç edinmemiş, Rabbini koyduğu sınırı umursamamış, şeytanın ardınca hayatını çarçur etmiş, mahvetmiş, kendine bir güzellik toplayacağı yerde kendine bin bir kötülük yapan, kendi değerlerini alt üst eden, kendini lanetli bir hale düşürenin pişmanlığı artık fayda da vermez ve gerçekten çok zordur. Kabullenmek zorunda olduğu çaresizlik. Yani bu da <laughs> yani bunun da üstesinden imandan başka hiçbir şey gelmediğini keşke insanlar tam anlasalar. Burada insanlar tabii ki de konuyu anlamıyorlar. Burada hırsızlık falan değil. Bir Allah bugün bize bir sınır koyuyor. Bu sınırı gözetin diyor. Bu sınırı gözetmediğinde sen nefsine, sen bir zayıflıklara düştüğünde tövbe diye bir şey var diyor. Bu tövbeyi yaptığında ben bağışlayıcıyım diyor. Yani bu insanlar da işte inkarcının kafası böyle çalışıyor zaten. Şeytanla çalışanın hali budur. Hayır, Allah gerçekten pişmanlıkla ona döneni temizler ve onlara şey olsun diye Yani cennetten doğrudan anlamamız gereken nedir? Cennetten demek nimetler içinde demektir. Yani bugün örnek veriyorum, rızık konusunda imtihan ediliyoruz. Zor, rızkımız daha zor, çalışmak, yorulmak, yoruluyoruz. Hani diyor ya, şeytan sizi oradan çıkarır, yorulur, üzülürsünüz diye. İşte bugünkü durum işte şeytan nimetler içerisinde biz nimetler içerisinde imtihanı tamamlamamız mümkündü. Ama bunun için bizim itaatimizi korumamız gerekiyor Rabbe. Bugün herkes için aynı şey geçerli. Varlık yani esenlik, güzel içerikle ağırlanmak mümkün ama Rabbine gelince itaat ederse zaten gerisi olur. Hiç olmazsa tek bir insanla sanki kendi kendimeymiş gibi her şeyi konuşmak istiyorum.
Kaç tane?
Gerçekten insan gerçek kendisini anlayan, hele Rabbinin nefsini yarattı eşini bulması hayattaki en en değerli mükafatlardandır. Bunda zerre zerre kuşku yok. Her şeyi bilen Allah'a övgüler olsun. Her şeyi bilen Allah'a övgüler olsun. Her şeyi bilen Allah'a övgüler olsun. Gerçekten kalpleri ısındıran, doğrulara kavuşturan ondan başkası değildir. Bize bilmediğimizi öğreten de odur. Güzelliklerin sahibi odur. Ya Rab, bizi ikramlarından mahrum etme. Bizi nurundan, iyiliklerinden mahrum etme. Bize iyi davran. Bizi kınama ya Rab. Lütfundan, rahmetinden kınama. Her canlıya yapılan iyilikte bir sevap vardır. Evet, iyilik peşinde koşun. En büyük amaç edinin Allah'ın koruduğu, gizlediği, kamufle ettiği kişilerden olmak için. Yani bugün Allah hamdolsun Mesih Baykuş'a benzetildi. Belki bunu daha önce konuşmuştuk. Birçok kişi, yani birçok defa konuştum ben bunu. İnsanlar Allah'ın kalbimizi ısındırdığı temiz kalpli haberlerimle. Bu Baykuş'un burada sırrı da büyük. Yani siz gerçekten şey olursanız, doğru olursanız en yani kafirlerin en üst perdede şiddetleneceği bir şey ye siz karşı gelirken siz, Allah sizi görmez yapar. Bugün daha bu sabah rüyamda işte gördüm, bir karşı apartmanda birileri orada böyle yoğun mahallede daha karşılıklı olarak bir şey var. Bağırışma, çağrışma, herkes fikrini ortaya koyuyordu. Ben de işte orada işte bu yönetim tarzının baştan değişmesi gerekir. İşte bu böyle bir vekillik sistemi olamaz. Bunların ortadan kalkması gerekir. Bunlar hepsi zulüm, bunlar hep külfet. Bunlar ülkeyi mahvedenlerin ta kendisi. İşte belli başlı gerçek bir adalet mekanizması kurulması gerekir. Belli başlı bölgeler işte kendi sorumluluklarını çıkarıp onlara böyle işte bu şekilde imkanlar değil, tamamen Halkın, insanların hizmetine, yararına, sorunlarına koşturan işçilerden olması gerekir. Böyle onlara gidip krallık taslayan, patronluk taslayanlardan değil. Bunların maaşları da işte en alt sınıftan fazla olmaması gerekir. İşte hepsinin nihayet kontrol eden bir mekanizma olması gerekir. Bu mekanizmanın başında işte doğru bir şekilde adaletle hükmeden bir nokta olması gerekir. İşte bu, yani bu da yasa dahilinde düzelme. Yani patron kim? Patronun, başkanın kendisi kim? Başkanın kendisi yasa. Yani İsa inşallah bunu size en güzel şekilde uygulamalı, Allah fırsat verirse gösterecek. Sonra başkanın kendisi yasa olacak. Yani burada diğer bütün şeyler, herkes yasanın işlemesi, tıkır tıkır işlemesi noktasında çabasını gösterecek ve bu şekilde konumlara yerleştirilecek. İşte bu noktada tam konuşuyordum. Bu bir tanesi zalim bir şekilde saldırıda bulundu. İşte dedi ki sen şeysin, sen şeylerdensin, teröristlerdensin falan dedi. Direkt o şey ağızlı. Yani kendinde olmayanları terörist ilan etme, o en şerefsiz, en haysiyetsiz ağızlar var ya. Yani sırf kendisine aykırı bir fikir ortaya çıktı diye adam birine saldırmamış, birine canına kastetmemiş, birinin malına kastetmemiş, düşüncesini paylaşıyor. Adamı doğrudan terörist ilan ediyor. Biz işte bu zihniyetin kendisi teröristtir. Çünkü düşünce dediğimiz şey konuşulup tartışılır. Senin düşünce daha iyiyse sen zaten düşüncenle o düşünceyi lav edersin, yani giderirsin. Hele hak geldi, batıl yok oldu. Zaten hak ehli hiçbir düşünceden korkmaz. Bütün düşüncelerin üzerine gider. Yani hak ehli kılıcı çıkmaması için Rabbine dua eder. Bu bütün temennisi bu yöndedir. Ki çünkü onun elinde her türlü, yani onu batılı ezecek bilgi vardır, hikmet vardır, akıl vardır, ayet vardır, <laughs> örnekler vardır. Sen buna rağmen saldıran taraf olursa senin hakla bir alakan yok yani sen batılın işte kudurmuş müşrik bir tipsin demek. Çünkü hakkın gidermediği bir sözle gidermediği bir batıl olamaz. İşte bu azgınlar da direkt düşünceye terörist ilan etmeleri ve saldırıda bulunmaları, hangi gücü kullanırsa kullansın bu kendileri azgın teröristlerin ta kendisidir, iftiracıların ta kendisidir. Sonra ben şeyi kapattım. Bunu şu aralar çeşitli gruplarda, WhatsApp, Messenger, çeşitli işte platform, YouTube, hatta Twitter'da bugün yüzlerce kişinin olduğu yerde bir Allah'ın takdiriyle bir Konuşma doğrudan karşılıklı Mesih geldi gitti, başka konular üzerinde sohbet ve diyalog şeyimiz oldu. Bir anda Allah planın sahibi ve muazzam bir şekilde gereğince duyuruyor vakti gelene. Orada birden sen işte bunu senin yöntemin nedir ne değildir falan fistan, sonra ben pencere kapattım, içeri yöneldim. Bir baktım aşağıda polisler geliyor. Ben kesin bir şekilde herhalde bu azgınlar şey yaptılar dedim. Sıkıntı değil, Allah benimle dedim. Gider gelirim en fazla. Bir şey olmaz o sistem ben de ya da ne olursa olsun Allah benimle olduktan sonra benim zararım olmaz, kazancım olur. Yusuf peygamberi bilirsiniz. O Allah'a teslimiyetini gösterdiğinde onun işini belki dışarıda binlerce insanla başaramayacağı bir işi bir rüya üzerinden kolay bir şekilde gerçekleştirdi. Allah'ın kudreti işte. Ondan sonra yardımı, ondan sonra bir baktım başka bir şey için bizim Ali Kemal var küçük, benimle yaşıt bir yaş büyük dayım. O bir tane hırsızlığı mırsız, carçurt küçük bir vaka için çağırmış. Bir baktım polisle diyalog kuruyor balkon üzerinden. Sonra orada anladım tekrardan. Gerçekten işte baykuş örneği de Allah'ın koruduğunu hiç kimse şey yapamaz. Yani hiçbir surette zarar veremez. En azgın işte iftiracılar daha, yani ben en şiddetli işte Ebu Leheb'in ta kendisidir, azgın, haysiyetsiz, imansızın ta kendisidir dediğim işte şeyle dahi, FETÖ'yle dahi işte sen onun şeyisin diyen şerefsiz haysiyetsizler dahi var. Ya o şekilde iftirayla saldıran dahi var. Ya bu nedir? İşte sen tarikat ve tarikat dedikleri o özellikle İslam dinini bozmuş, tamamen böyle başka bir şeye girmiş bir unsurla tamamen ne kadar karşı karşıya olduğum yerler söylüyorum, sen tarikatçısın diyen pislik iftiracılar dahi var. İşte sen örnek veriyorum bu İslam'ı cani gösteren işte haşa dinden Allah'ın dininin emrinin gidermeyeceği hiçbir batıl yokken sırf fikrini beğenmedi diye işte dön benim dinim gibi benim dinimden dönersen seni öldürürüm. Onu hak gören şeytan dinini kutsayan aşağılık belki İslam'ın en büyük düşmanı onlardır. Sakın zannetmeyin o şey kafirlerdir. İslam'ın en büyük düşmanı. Yani bunlar gerçekten o gruptandır. Bilmediğini de bilmiyorlar ve tehlikeli bir hastalığa tutulmuşların ta kendileri. İşte bunlar İslam'ı bildiğini zannediyorlar. İslam adına, Allah adına cinayet işliyorlar. Neden mesela bugün Allah işte bunları en azgın dediğimiz kafirleri ezdiriyor? Çünkü bunların zulümleri gerçekten o kafirlerden daha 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 kötü, daha daha rezil, daha daha iğrenç. Çünkü onlar kendi adına zulüm işliyorlar. Kendi adına pislik yapıyorlar. İhanet ediyorlar, zalimlik yapıyorlar. Bu diğer haysiyetsizler, diğer sözde Müslümanlar Allah adına yaptıkları için onlar çok daha aşağılık, çok daha büyük ezilmeyi hak ediyorlar ve Allah da onları o azgınlara ezdiriyor. Bu yüzden de bu Allah adına yalan uydurup canilik yapan İslam'ın en büyük düşmanı ta kendisidir, müşriğin ta kendisidir, kafirin ta kendisidir, fasığın ta kendisidir, münafığın ta kendisidir. Bu yüzden dikkat edelim, bize saldırmayana saldırma hakkı yoktur. Ancak dengi fırsat bulduk diye bize saldıranı yok etmek, soykırım yapmak, ailesini, her şeyini mahvetmek, bu da cinayet, zalimlik, bu da Allah'ın kahredeceği kişilerin yapacağı şeydir. Ancak bir dengi karşılık verene, zulme uğradığı kadar uğradığında dengi karşılık verene Allah'ın kınaması yoktur. Hatta kendisinde o zulme uğradığında işte karşıda öc alma gücü olduğu halde karşıya işte öğüt verip bırakan, böylece büyük bir hayra sebep olan da Allah'ın karşısında büyük bir mükafat olur. Ama dengi kısas hakkını kullanana bir kınama yoktur ve ona yardım edilmiştir. Ama aşırı gidene işte onlar zalimlerin ta kendileridir. Bu yüzden de bu gruplarla işte bazı ya onlar İslam'la işte ayetlerle işte çeşitli peygamberin sözleri, öğretileriyle haşır neşir olan elbette bazı doğrular olacak yani. Onun söylediği bazı doğrular var diye işte onunla aynı tamamen dikkatte mi olmuş oluyor? Gerçekten insanlar zalim, <laughs> iftiracılar da işte keza onlar da işte kendisi gibi düşünmüyor diye insanlara iftira atanlar, onlar da en büyük terörist, azgınların ta kendileridir. Hayırlı eşler birbirine cennet götüren eşlerdir. Yani birbirinin cennette için yarışan, koşturanlardır. Her şeyin kusursuz bir şekilde yaratan, bilmediğimizi öğreten, göklerin ve yerin egemeni Allah gerçekten nedir? Gerçekten bilgi çağında Mesih bu çağda neyle geldi? Mesih bu çağda elbette ki bilgiyle geldi, bilimle geldi, hikmetle geldi. Bunu şu anda tabii ki de insanlar anlayacak durumda değiller ve bu yüzden de işte bunu şey görüyorlar. Bunu kötü görüyorlar. Şu anda Allah'ın emri geldi ve insanlar bunu hala kendilerine kötülük zannediyorlar. Cehaleti terk edin. Allah'ın emrine dönün. Gerçekten Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Gerçekten her şeyden haberdardır. Her şey kuşatan işten odur. Hamd yerde ve gökte, dünyada ve ahirette ancak ve ancak Allah'ındır. Cehaleti seçmeyin. Rabbimize Dönün, gerçekten kurtuluş onun emrinin içindedir. Gerçekten o insanların halinden haberdardır ve herkese bütün yaptıklarını bildirecektir. Eğer ona dönmezseniz, eğer ondan sakınmazsanız gelince sizi kim kurtaracak, size kim yardım edecek? Namaz kendini gerçekleştirmenin, en güzel enerjiler toplamanın, işte kendini çeki düzen vermek için, kendini gereğince anlamak için insana verilmiş nimetin nurun ta kendisidir. En çok korktuğum şey saptırıcı imamlardır. Saptırıcılıktan, Allah'ın koyduğu sınır dışına çıkmaktan Allah'a sığının. Çünkü bu gerçekten kahır olmaktır ve bu Allah'ın dinini bozmaktır ve bunlara en ağır, en elim doğru son vardır. Göklerin ve yerin hakim Allah'a övgüler olsun. İsa Mesih geldi, haydi hakta birleşelim, tertemiz olanı hakim kılalım. Hüküm Allah'ındır.